Efendi, şu bizim kapıcı Ali'nin haline bak. İnsan acıyor vallahi. Bir sürü çocuk, üst baş perişan. Bu büyük şehirlerde ne var sanki hep buraya akın ediyorlar.
Ya boş ver hanım, takma kafanı. Bizim milletimiz böyledir. Büyük şehirde bir şey var zannederler. Köylük yerinden bazı kişiler gelip buralarda çalışıyor. Döndükten sonra yok efendim gurbet şöyle güzel, gurbet böyle bolluk diye milleti kandırıyorlar. İşte bu zavallılar da bir şeysi varsa satıp savup buralara gelip böyle sürünüyor. Yazık. Boş ver.
Doğru diyorsun, doğru, doğru. Ali Efendi! Ali Efendi!
Buyurun abla, bakkaldan bir şey mi aldıracaksın?
Yok, bir şey istemiyorum. Allah aşkına şu kaloriferleri iyice yak da şu dokuz numaranın ağzı kapansın. Hep senin aleyhinde konuşuyorlar canım. Kuzum Ali Efendi, senin memleketinde malın mülkün yok muydu? Bu kapıcılıkla sürünüp duruyorsun. Şu hale bak. Yattığın yer yer değil. Aldığın para karnını doyurmuyor.
Ah ablacığım ah, haklısın, haklısın. Herkes de zannediyor ki bu gurbete beş kuruşu olmayanlar, bir koyunu gidiği olmayanlar buralara geliyor zannediyorlar. Ama Allah kimsenin yolunu yolsuza düşürmez. Bizim değirmenlerimiz mi dönmüyordu? Babam altı çift öküzü birden koşardı. Kim neye daralsa bize gelirdi. Ama gurbet ellere geldik, iş bulamayınca. İşte ona buna aldandık. Herkes gitti, gitti, gitti. Köyümüzde kimse kalmadı. Biz de malı davarı sattık, gurbet ellere geldik. Gelmez olaydık.
Üzme canını, üzme. İyi olur inşallah.
İyi olur inşallah abla. Eğer ki bilsem bir çift öküz alacağım, bir sulu tarlam olacak. Hiç kimsenin ağzının kokusunu dinlemem ama naçarlık bir yerde belimi büküyüp bekliyoruz işte. Atsınlar gaybetimi. Ne yapalım, kader böyleymiş. Varlıktan yokluğa düşürdü felek. Dostlar benim kim olduğumu sormayın. Yuhalara çağırdık hep direk direk. Gurbet benim kim oldum sormayın. Ne olur sormayın.
Yuhalar açardı hep direk direk, gurbet benim kim oldum sormayın, ne olur sormayın. Yuvadır yaylamız Mursal köyümüz, tükendi akraba yoktur soyumuz. Bacı kardeş göç eyledi dayımız, gurbet benim kim oldum sormayın, ne olur sormayın. Bacı kardeş göç eyledi dayımız, gurbet benim kim oldum sormayın, ölem sormayın. Babam altı çifti birden koşardı, İrgatlar girince tarla coşardı. Kim neye daralsa bize koşardı, dostlar benim kim oldum sormayın, kurban sormayın. Kim neye daralsa bize koşardı, dostlar benim kim oldum sormayın, valla sormayın. Ne hoş olur bizim elin havası, ne hoş olur bizim elin baharı. Çobanlar dağlarda çalar kavağı, anam sarıdı beş yüz dağları, gurbet benim kim oldum sormayın, valla sormayın. Anam sarıdı beş yüz dağları, gurbet benim kim oldum sormayın, ölem sormayın.
Güz geldi mi değirmenler dönerdi. Babam tanınmıştı, herkes severdi. Köye gelen atlı bize inerdi. Dostlar benim kim oldum sormayın, ölem sormayın. Köye gelen atlı bize inerdi. Dostlar benim kim oldum sormayın, ölem sormayın. Memleket bulunmuş gönül geçmiyor. Kitlendi kapılar kimse açmıyor. Şimdi kapımızdan bir kuş uçmuyor. Gurbet benim kim oldum sormayın, ne olur sormayın. Şimdi kapımızdan bir kuş uçmuyor. Dostlar benim kim oldum sormayın, neyden sormayın. Canım Elif'imin gurbet yarası, sorarlarsa Kızıltuğ halası. Şimdi veremeyim bir ev kirası, gurbet benim kim oldum sormayın, öyle sormayın. Şimdi veremeyim bir ev kirası, dostlar benim kim oldum sormayın, öyle sormayın.